Merhaba arkadaşlar, bugünkü tekniğimiz kartopu tekniği. Öğretim yöntem tekniklerinin zevkli tekniklerinden biridir kartopu. Kartopu denmesinin nedeni hepiniz belki oynamışsınızdır kartopuyla. Kartopudaki mantık şudur. Küçücük bir kar topunu alıyoruz. Yokuş aşağı şöyle yuvarladığımızda aşağıya gide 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 ne oluyor? Daha da büyüyor. En sonunda kocaman bir şey oluyor. Buradaki mantık da o. Buradaki mantık verilen bir problem durumu ya da konu hakkında öncelikle tek başına düşünür. Tek başına. Bakın öncelikle tek başına. Bu yuvarlak. Tek başına düşünür, düşüncesini ifade eder. Sonraları bakın 2, 4, 8 yani katlayarak büyüme. 2, 4, 8 kişilik gruplarda tartışma. Gitgide grup büyüyor. Ne oldu? Giderek grup büyüdü. Varılan sonuç sınıfla tartışılır. Başta kendi başına, sonra 2, sonra 4, sonra 8 kar topu şeklinde büyüdü. Kar topunun özelliği bu. Akrostiş. Akrostişteki mantık biz şifreleyerek öğreniyoruz. Yani anahtar kelimeleri bir araya getiriyoruz. Bir şifre oluşturuyoruz. O şifre sayesinde konunun özeti aklımızda kalıyor. Her derste bu var. Mesela sözcüklerin ilk harflerinden şifreler oluşturma. Anahtar kelimeler tespit edilir. Birkaç kelime sayesinde konunun bütününü öğreniyoruz. Örneğin bakın bizim dersimizde öğretim hizmetlerinin niteliği var. Kimindi? Bloom'un tam öğrenmesinde vardı. Bunu aklımızda nasıl tutuyorduk? Pekiştirerek ipucu, dönüt, etkin katılım. Kafa karışıyordu. Baş harflerini kullanıyorduk. Ne oluyordu? Pide olmuş oluyordu. Ya da programlı öğretimde işte kebap. Ya da Türkçe'de işte ne var? İşte anası mezar dikecek gibi gibi bir sürü akrostişler olabilir. Bir diğer tekniğimiz bilişsel çıraklık. Adından biraz anlaşılıyor. Çırak varsa çırağın neyi vardır? Ustası vardır. Yani model alma yaklaşımından biraz esinlenilerek oluşturulmuş bir tekniktir. Mantık nedir? Bir ustanın gözetiminde, bakın öğrenci bir uzmanın gözetiminde uzmanı gözlemleyerek, onu takip ederek öğreniyor. Anahtar kelime şudur: süreçte uzmanın aşamalı olarak azalan desteği var. Kademeli olarak usta desteğini çekiyor. En sonunda kendi başına o beceriyi kişi yapabilir hale geliyor. Yani usta çırak anlayışından esinlenmiş.
Uzmanın yanında öğrenme, uzmanın giderek azalan desteği, en sonunda kişi kendi başına öğrenebiliyor. Bir diğer tekniğimiz dedikodu tekniği. Dedikodu tekniği, dedikodu biliyorsunuz iki kişi arasında gerçekleşiyor. Değil mi? Dedikodu fazla olunca tadı çıkmıyor demek ki. Dedikoduda da bu mantık var. Yani öncelikle ikişerli gruplar oluşturulur. Bu grup kendi içerisinde konuyu tartışır, paylaşımlarda bulunur. Verilen konuyla ilgili düşünceler paylaşılır. Başlangıçta oluşturulan çiftler, yani o iki kişi ayrılarak yeni kişilerle bir araya geliyor. Yani yeni ikililer oluşturuluyor. Yeni bir dedikodu ikiliği oluşuyor. Dolayısıyla yeni eşlerine öncekilerle yaptıkları çalışmaları anlatıp katılıp katılmadıkları noktaları belirliyorlar. Bu süreç sürekli değişiyor. Uygulama sonunda ortaya çıkan düşünceler sınıfla paylaşılıyor. Yani her seferinde yeni ikilikler oluşturuluyor. Rulman belki akvaryumla, belki Sokrat semineriyle, belki konuşma halkasıyla karıştırılabilir. Ama buradaki mantık şudur. Bunu yazı üzerinde anlatayım. İç içe geçmiş iki çember. Ya hocam bu akvaryumda da vardı. Hocam bu Sokrat tartışma seminerinde de vardı. Konuşma halkasında da var. Evet, iç içe geçmiş iki tane çember. Sandalyeler de olabilir. Dıştakiler içtekilere, içtekiler dıştakilerin yüzüne bakacak şekilde. Yani birbirinin yüzüne bakıyorlar karşılıklı. Karşılıklı birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Öğretmen konuyu belirler. Karşılıklı yüz yüze oturan, iç içe geçen iki çember diye sürekli herkes birbirlerinin yüz yüze birbirlerinin yüzüne bakıyorlardı. Karşı karşıya gelenler o konu hakkında tartışıyor, konuşuyor. Daha sonra dıştaki çemberde oturan kişiler bir adım ileri gider. Ya da yeni sandalyeye, yan sandalyeye oturur. Yani yer değiştirir dış çemberdekiler. İç çemberdekiler sabit. O zaman iç çemberdeki, diyelim ben iç çemberdeyim. Dış çemberdekiyle konuştum, muhabbet ettim. Bir kayda benim karşıma yeni bir kişi geldi mi? Evet. Bu sefer yeni bir kişiyle paylaşımlarda bulunuyorum, tartışıyorum, muhabbet ediyorum. Sonra tekrar dış çember bir adım daha kayıyor. Benim karşıma bu sefer farklı bir kişi daha geldi. Bu süreç herkes herkesle konuşana kadar devam eder. Dolayısıyla karşılıklı oturan öğrenciler duygu düşüncelerini birbirleriyle paylaşırlar. Dış çemberde oturanlar kalkalar bir yandaki sandalyeye otururlar. Buradaki mantık bu. Bu uygulama 3-4 kez tekrar edilir. Amaç farklı kişilerin değişik bakış açılarını, çözüm önerilerini öğrenmektir. Haliyle zengin bir öğrenme anlayışı ortaya koyar. Bir diğer tekniğimiz Pilips 66 tekniği. Bir aslında tartışma yönteminde biz vızıltıyı görmüştük. Vızıltının bir değişik versiyonudur bu. <clears throat> Pilips 66 denmesinin nedeni şudur. Sınıfı gruplara ayırıyoruz. Her grup 6 kişidir.
Her grup 6 kişi. Ve gruptaki her bir bireyin 6 dakikalık konuşma, paylaşımlarda bulunma hakkı vardır. Ve özellikleri bir tartışma tekniğidir. Sınıfı 6 kişilik gruplara ayırıyoruz. Öğretmen tahtaya konuyu ya da soruyu yazar. Her bir grup üyesi düşüncelerini birbiriyle paylaşır, özetler, rapor eder. Öğrencilerden birbirine bunları yapması için 6 dakikalık süre verilir. Sonuçta ne olur? Grubun bir sözcüsü vardır. Grup sözcüsü grup içerisindeki bir ulaşılan sonucu diğer gruplarla paylaşır. Evet, burada dersimizi bitirdik. Bir diğer derste sınıf dışı öğretim tekniklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.